Ama M P seti takacak yer yok ki. İtem kaynıyor çar. Rosetta ne işe yarıyor? Defansı düşük galiba. bin üç yüz. E, res de vermiyor ki bu. M P set on, tam M P on iki veriyor. Defans yirmi beş veriyor ne alakaysa. M P on veriyor. on iki M P veriyor. Krovaz da veriyor galiba. on Krovaz'dan. Aha, gene başladık. Bir C P harcatalım. Olmadan vuramıyor lan. Bende niye setler on beş var? Hop. Gel lan buraya. Bir K bir K vuruyorum ama adam ton attı. Abi Res'e bakacağım. Res'i düşük mü acaba? Glacier on. Şu küpeyi Akaragate Ring. Bu da M P veriyor da V S yapsan daha iyi değil mi? Int bonus kilitliyor diyorlar ama. Abi kitapla vurayım ya. Bu item nasıl basıldı ki? Gelin lan buraya. Soloydu ama üç kişiler. Hop. Bay bay. Oğlum nasıl ice'leyebiliyorum ya? Kitap takacağım. Şuna da bir blink. Çarp varıyor gibi vuruyor ama. Bir uzak tek yiyecek bak. <laughs> Pres çıkarmam lazım. Vurun lan bir tane. Çok iyi. Seymen ölmez. Şu yakın. Bak, bir kablo sabit. Gel lan buraya bir ice. Ya okçu el düşürüyor ya. Ice'ydi. Lan abicim anamı çekmiş. Ölecek vurun lan. Abi çar bir K bir K vuruyor. Res düşmanı valla. Barur gibi. Oğlum iki ve ikide adam keser lan bu çar. Bak hop. O da gitti. Semen gel buraya. Yo diğeri daha ezik. Ekstra ölmeyeyim de. Bir tekleme. Bir tane daha. Yemedi. Buna bir ice. Ölüyor muyuz? Yok. Z'den kesiyorum valla. Gel lan buraya. Ama böyle solo olmuyor. Kötü yanı. M P S takınca ne kadar damage artıyor staff'a? Ve can ne kadar düşüyor? İyi can düşmüyor. Oğlum bu daha iyi lan. Oğlum desene böyle. Böyle daha iyi. Holy'e H P veriyor o zaman.
Abi böyle mi daha çok vuruyor? Full M P böyle de. Oğlum böyle daha çok vuruyorsa. Dur defans bin üç yüz altmış lira kaç oluyor? Yani kırk defans kazanıyorsun. Gelin lan buraya. Darlandım abi. Vallahi iki yiyor lan adam. Gel lan buraya. Bir el gelir mi? Lan abi çok el düşüyor. Tam biri gitti. Lan bir hel hel hel. Hacı match iki ve ikisini iz-, izleyeceksiniz. Diyeceğim adam yolla yürüyemi. Okçu da var. O zaman bir selamun aleyküm dedik. O bin yüz diyor lan. Yat lan yere. Sen de gel babacığım. Bir kür. Tek yemeyelim de. O zaman bu adamı keseceğiz. Taktım goldu. Abi tonu kaçıyor adam ya. Aynen Uğraş Sayın fena yüzdür var. Gece dörtte yüzdür var. Gündüz sekizde, öğlen birde. Günün her saati adam var demiş. Daha ne olsun. Burada B D V basıyorum. yirmi kişi var. Eyvah eyvah. Adam ne yapıyor dayı? Gelin lan iki ve bir. Öldün. Okçu direkt on attı abi. Abi lere meç lere yer mi ya? Aha. Vay undili lan bu. Kitap takmam lazım. Kitap diyorum diğerinden. Hadi bassak. Evet. Ananı bacını. Warrior bile geldi ya. Öl. Hadi bir el düş. Öldü. Bye bye. Warrior ölür mü? Pres ölme lan. Ben Warrior da alırım. Lan pres. Çabuk kalk, çabuk kalk, çabuk kalk. Bir T P. Şu adamı cheat blink uzar mı oraya? Şu bir. Şu iki. Vallahi uzadı. Bir tane daha. Bam. Gel bakayım Seymen. Kanka Ice'lere sanki D K S kullanırken daha çok tutuyor gibi. Hayır. Ama bu itemle hiç tutmuyor bu arada. Adamın M C şey sekiz yüz altmış kaç puan? Kesin bu arada. Bir blink yalandan. Abi adam parti çekiyor ama ya. Lan oğlum salın V S atayım işte ya.
Barışacaklar gibi duruyor. Öldü ki adam. Ha, M çekiyor işte. Orayı yer mi? Kankam seni alacağım. Bir şeyler düşünüyorum ama. Çektim presi. Sağdaki mace'e gittim. İki, iki atmam lazım. Diğer match onu çekebilir. Çekemez. Şu bir abi. Diğer match gel lan buraya. Ölme lan lan oğlum, aztek tuttu adama. Bendeki şans bu. Ölme lan match. Abi M B takacağım, demeç yiyeyim adam. Aha öldün öldün. Lan ben ölmeyeyim. Çok güzel on K. Ha, diğer match çekiyor. Bak Warrior'ı bin iki yüz vuruyorum. Oho. Bunu da match çekecek. Bunu da match çekecek. Ha böyle olmuyor ki ya. Bir kritik bastım. <laughs> Bir ice. Var mı bir linkim yok. Kit yer mi yemez. Oo, diyene kadar o. M P takacağım, kaç vuracak? Adam beni görmüyor. bin yüz vuruyor. Bir linkim de var. Da ölecek bu. Bir tane daha. Bam. Abi Warrior gibi vuruyor ya. Anti S C basmıyorum ama bassam iyi olur. on yedi F S var diyorlar. Adam iyi vuruyor lan. Lan oğlum adam gene M yirmi atıyor. Allah Allah. Warrior sanki ya. Bir kit yese var ya. Hadi bir tane daha. Bir tane daha öldü. on yedi F S G G. bin üç yüz bin beş yüz vurur ha bunun F R'si. Alttan okçular geliyor. Parti geliyor, oraya girmeyeyim. Şurada bir tane adios var. Bir hata yaptım ama iki yer mi? Oğlum varur gibi vuruyor çarı ya. Gel geldi. Şuna döndüm. Atak kırma. Ölecek. Arka okçu geliyor. Keser miyim? Bir el düş. Çok güzel yap. Öldüm. Bay bay. Bu da iyi demeç yiyor. Lan oğlum arka bana döndü ya. Ölümüne. İllüzyon yedim maçte. Allah belanı versin. <laughs> Ölümüne vuracağım ya. Aynen kanka. Da benim bir linkim vardı değil mi lan? Niye atma? Ha Yakuta gel lan buraya. İki pres ama. Aha. Git yedi. Yememiş. bin iki yüz hayvan. Hadi bir el düş be. Ne olur be. üç ve bire kaldık. Sıkıntıdayız. O da ona el atıyor. Öleceğiz galiba ama.
Bir tane daha. Vallahi kes. Res keseceğim. Bir kritik. Bir tane daha. Bir tane daha. Ulan be. Yanlış mı el attı? Yok. Öldük amına. Var mı link var. Talya talya talya. Malisim. Lan asas nereden çıktın? Dual. Ulan aysına. Bir dragon. Şu Malis mahvediyor beni ya. Canı fulle. Uzaktan. Şuna bir, bir tane vursam ölebilir. Tam tarlaya çıkardım. Nerede? Şuna döndüm. Bir durat. Kritikteyim. Öldü. Bir tane daha. Bir tane daha. İlla oldu mu takım? Gel lan buraya. Ölecek. Öldü. Bu sefer öldü. Bay bay. Şeytan gel lan buraya.